Anam çok korktum bir an.
Mükemmel bir günden herkese selam. Buradan Almancı dostlarıma da.
سبايدر مان، السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، ايه السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، ايه السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، عروضنا من غير حدود بسبايدر العنكبوت.
Şimdi gün oldu galiba, üç gün ya da. Videoyu yapacağım dedim de <laughs> arda arda yetiştiremedim. Harbiden çok fazla işim gücüm çıktığı için olmadı. Ama diyete ve yaptığımız şeylerde devam ettik. Şöyle direkt tartıya geçiyorum. Bak hop, Agro Magnon ayakları. Aşağı çeksene aşağı.
Vay orospu çocuğu.
Şimdi e, bir ağırlığımızı ölçelim. Bir daha baş. Gel böyle. Gel gel. Oo.
Hmm, üç kilo vermişsin.
Ya. Şimdi üç gün oldu. Günde neredeyse bir kilo kaybettik. Bunu nasıl yaptık? Hayvan gibi yiyerek, hayvan gibi içerek falan oldu. Bunlar sınıyor. Hı? Ya ağzıma sok, ağzıma o kamera. Aa! Şimdi idmanımıza geçeceğiz. İdmanımıza geçmeden önce benim pilates topum vardı. Pilates topum nerede? Aşkım. Aşkım.
Gülme oğlum şerefsiz.
Bugün pilatesle bir şeyler göstereceğim. Pilates topuyla yapacaklarımızın çok fazla bir önemi de yok. Sadece ısıtmak, ısınmak için yapacağız. İlk gün yaptıklarımız, yaptığımız idmanımız birazcık kas ağrısı çektik. İyi oldu. Fazla zorlamadık kendimizi. Şimdi yine bir ısınma hareketleriyle başlayacağız ama onun öncesinde kanalımıza abone olan, ondan sonra yorum yapan herkese şeyi yollayalım. Sen de yapacak mısın aşkım he? Şimdi ne yaptık?
E, pilates topunu vurmak için mi aldın?
Sabah uyandım. Aha, sırf onun için getiriyorum. Başka bir şey yoktu yani. Bir böyle yarım litre kahve.
Oh, çok şükür yarabbim.
Oh. Kahve güne başlamanın en önemli öğünü. Daha yemek yemedik. Kalk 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 kalkamaz kalk dal karkar sarkar kalkar nasıl? Tekerlemesi nasıl onun ya?
Dal kalkar.
Ha. Şimdi biraz ısınalım. Adam gibi sporumuzu yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oğlum bu kuş sesi değil lan.
Yaklaş oğlum, çok uzak değil mi ha? Ha?
Oğlum biri var diyorum. Ses geliyor lan hala.
<laughs> Uf. Hakikaten tavana bir şey oluyor lan. Ben şu keyfi alayım, canı alayım, ondan sonra bakarım. Ha? Ya dün halı saha maçındaydım. Bir rövaşataya kalktım. Az kalsın belimi kırıyordum. Oh. Aşkım niye böyle zoomlayıp duruyorsun? He? Abi. Şşş, neyi çekiyorsun? Alo. Neyi çekiyorsun?
Çekme ananı bacını.
Bu hareketle karın kaslarımız, bağırsaklarımız çalışmış oluyor. Neyle başlıyorduk? Şınavla mıydı? Şınavla, aa, şınavdan önce kollarımızı ısıtıyoruz. Benim canım dumbbelllarım. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Zaten.
Kolları biraz daha ısıttık. Şimdi şınav yapacağız ya. Şınav yaparken şuradaki tendonlar biraz zarar görmesin diye yapıyoruz bunu. altmış yetmiş kiloluk adam için şınav bir şey değil. yüz yirmi kiloluk adam için zor değil mi aşkım? Gerçi yüz on beş kilo var. Kilo verdim. He? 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 Bacak kes. <laughs> Şimdi şınava geçiyoruz. Şunu ulan birden düşsem ara ara pat diye. Ha?
Dene.
Yapabilir miyim sence?
Yaparsın.
Emin misin?
Evet.
Ananı avradını.
Olmadı. Yapıştın sümük gibi yer.
Bütün vücudum kütledi. <laughs>
Götümü çekme ya.
Yaptık. Direkt ne yapıyorduk hemen? Mekiğe geçiyoruz.
Buraya şınav çeken kedi resmi koyayım. Hadi arabada
Tell me, what can I do? Boğuldum. Şimdi şınava tekrar. Buralar gezem. Konuşacağım. Ne biçim terledim ya? Bu ne biçim terlemek ya? Oh! Anam anam. Yavaş bırakıyorum böyle. Açın. Şimdi ne yapak? Ha? Şınav yapacağız. Bir set daha mekik yapacağız. Ondan sonra bacakları çalıştıracağız. Sonra bir dumbbell. Ondan sonra ben önce bir sıvı takviyemi hemen iki dakika. Bakın en önemli şeyi söylüyorum yine tekrar tekrar her videomda bahsedeceğim bundan. Spor yaparken su takviyesi çok fazla önemli. Yani suyunuzu alacaksınız. Benim burada yine sularım var. Böyle yanına protein için peynirim var. Siz de benim yaptıklarımı yaparak benim gibi günde üç kilo verebilirsiniz. <laughs>
Recep İvedik ya.
Bir tane çizgili şey giysen bil diye Recep İvedik anasını satayım. Ne kaldı? Bir şınav setimiz kaldı. Bir mekik setimiz kaldı. Hemen yapalım.
Nasıl yapıyorduk? Ha? Bacakları elimize aldık sırtımıza. Enseye, ne sırtı lan? Aşkım bir şey söylesene ya. Durmuşsun kameraya bakın böyle çekiyor. <laughs>
Konuşamıyorum.
Hanım bir ufak kaza geçirdi. Merdivenden düştü. <sighs> Konuşamıyor çok. Değil mi aşkım?
Evet.
Ben ittim zannedecekler ya. Allah Allah.
Sen yapmadın mı?
Lan oğlum manyak mısın? Tutarlar ve ipe götürürler ha. Bitirirler beni YouTube'da. Aynen on kişi izliyor, onlar bitirecek beni. Bunu on beş takipçime de atıyorum. Bu on beş takipçi benim gönlümün takipçileri onlar.
Zaten o on beşi de bizim apartmanda.
Olsun.
<laughs>
Olsun. Video yüz yirmi izlendi, on beş takipçim var. Olsun.
Hepimiz en az beşer kere izlediğimiz için.
Oo bak ne güzel işte.
Devam. Bir. Aa! Oo, ayağım çok kötü tuttu lan. Ha, duyuyor musun sesi? Bak çat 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 ediyor. Duyuyor musun? Ah. Normalde bacak çalışmam lan. Sevmediğimden değil. Davul gibi oluyor. Mesela beline oluyor her şey. Bacağıma sığmıyor. Lanet bir şey var. Aşkım sence üç ayda dokuz kilo verebilir miyim? Bence iki ayda bile verebilirsin. Ha? Evet. Nasıl vereceğim? Ya verebilirsin.
Böyle geli. Ben editi nereye koyacağım? Ben edit koyacak bir şey yapmadım. He?
<laughs> Nasıl yani?
Basbaya. Edit koymak için videoda böyle şeyler yapardım. Onları yapmadım.
E, yaparsın ya, yap şimdi.
Benim takipçilerim benden edit bekliyor mesela.
Doğuş taklidi yap.
Doğuş mu?
Hı hı.
Düşünmeden uğra bana. <laughs> Bir de Tarkan, bir de Tarkan yapayım lan.
Şey şey hayır ateş
Bu da benden hediye olsun öyle. Kuzu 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 diye.
şey yapıyordun ya, ateşe düştüm şarkısını söyleyen Mert.
Ah yok ya o. O taklit onun şeyi yok.
E, gitar nerede gitar?
He? <laughs> Oğlum şöyle düşün bak. Ben eğilip kalkıyorum ya.
Nefes almaz beyim.
Ne olur? Şey, ne diyorlardı ona? Yani yetmiş kiloluk adam üstüne elli kiloluk torbayla ağırlıkla eğilip kalktığını düşün yani.
Ne alaka şimdi?
yüz on beş kiloyum.
Ama sen de vücuduna eşit oranda dağıldı bu kilo.
Niye, Ayşem niye mantıklı mantıklı konuşuyorsun, beni kötü düşürüyorsun ya? Oo! Aa yemin ediyorum kalkamıyorum lan. <laughs> Üçüncü sette bitti ayaklarım.
Aşkım bu nasıl pozisyon ya? Biraz ters olmadı mı sence de? Hı? Aa! Anam. <laughs> Tamam. Evet, dur. Hayır.
Aşkım ya, aşkım. Ay, ay, salak ya, salak, salak.
Ne beni köpek sever gibi seviyorum lan. Dumbbell'la çalışacağız. Fark ettiyseniz tekerli yapıyorum artık. Biz de şey yapak mı böyle yeni videoya başlayanlar oluyor ya. Daha üç takipçisi var, beş milyonluk kanala işte şey yapıyor. Laf atıyor. Aa, ananı avradım. Göreceksin oğlum. Bir yıl sonra o adam beni çağıracak yanına video çek. Biz zaten spor kanalı diye açmadık mı biz bunu ya? otuz günde zayıflayacağız diye.
Evet.
Ee,
E
ne alaka şimdi saçma saçma YouTuber'lar?
yo.
Yo. Aynı bir. Arkadaşlar bak. Şimdi teknik bilgi vereyim. Aha. Aynı arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Günde bin beş yüz kalori ile kendimizi sınırlandırıyoruz. bin beş yüz kalori almak için ne yapıyoruz? Bir yüz iki yüz lira, çok pahalı bir şey değil. Bir hassas terazi alıyoruz, tamam mı? Hassas teraziyi aldıktan sonra, o değil lan, o normal terazi. Benim için <laughs> hassas terazi, o normal terazi. <laughs> Ah. Bana yeni bir kameraman aranıyor. <laughs> Şimdi hassas terazi aldınız. Pilavı ölçerek zaten arkasında yazıyor.
Devam et anlatmaya.
Ufak tefek. Aşkım. Beni niye çekmiyorsun ya? Bitirek daha yeter artık, benim de insanla canım var, gücü şey var. Bugün pazar gezmeye gideceğiz. Üstüme başıma bir şeyler alacağım. Şimdi kanalı takip edin, abone olun falan filan, zart zurt işte bildiğiniz şeyler. Beğenmeyen de beğenmesin, siksin gitsin, elini kolunu çek bak aşkım, benim sinirimi bozuyor bunlara.